Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sonunda beklediğimiz gün geldi ve denememiz artık çıktı karşımızda. Çok teşekkür ediyoruz ilginizden. Yoğun bir talep olunca ilk baskı bizi geciktirdi. Çünkü ilk baskıyı toplu siparişlerle Türkiye'nin dört bir yanındaki kurumlar tüketince bireysel siparişler kaldı. Ama pazartesi günü itibariyle sabahtan tüm kargoları vermeye başladık. 22 Mart pazartesi günü. O yüzden biz normal şartlar altında bugün başlayacaktık deneme kampına. Sonra ikinci talepler gelmeye başladı bu sefer sipariş eden kurumlardan vesaire. O zaman dedik ki biz bu işi en iyisi 27 Mart başlatalım. O yüzden sevgili arkadaşlar 27 Mart itibariyle beraber bu denememizi çözeceğiz. Ve hepinizin çözmesini istediğim çok özel bir içerik oldu. Şimdi tanıtıma geçebiliriz. Sevgili arkadaşlar, denememiz röntgen denemeleri, adaptasyon ve operasyon denemeleri ismini verdiğimiz 3 çeşit isme sahip 12 adet denememizde onlarca yazarımız çalıştı. Tabii ki tüm ekip arkadaşlarıma, dizgi ekibimize, matbaamıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü böylesine kaliteli bir iş çıkarabilmek için tek başınıza hiçbir şey yapamazsınız diyecektim ama <laughs> fazla gaza geldim herhalde. Gerçekten arkadaşlar, yani şu editör masası dahi, redaksiyondaki bir Sinan'ım dahi, yani buradaki tüm cümlelerin ÖSYM'ye uygunluğu, Türkçe'ye uygunluğu tek tek çalışıldı. Bunun ötesinde kazanım ölçer sevgili arkadaşlar. Ne demek hocam kazanım ölçer? İşte bizim kazanımları ne ölçüde bildiğimiz, yani faktöriyel, faktöriyel. Aa hocam ilk 4 deneme genel tekrar mı? Evet. Ya senin sayı türlerindeki durumun ne? Tek çift sayılar, işte ardışık sayılardaki durumun, bölme bölünebilmedeki, EBOB-EKOK'taki durumun ne? Biz bilmiyoruz ki. Bir ölçmemiz lazım. Sen denemelere hazır mısın? Hepsi deneme seviyesinde ama noktasal atış. Bakacaksın şimdi sen burada. Bölme bölünebilmede burada 8 sorunun diyelim 4'ünü yapamadın. Hangilerini yapamadın? 6'lık soruyu mu yoksa 2'lik soruyu mu? Soruların zorluğu da mı var? Evet, 10 üzerinden tüm soruların zorluğunu değerlendirdik. Kaçlık soruyu yapamıyorsun? Ya hocam ben şey çözemiyorum EBOB-EKOK. Ama kaç puanlık? Kolayını mı yapamıyorsun, zorunu mu yapamıyorsun? Olasılık çözemiyorum. Ama adam halbuki zorunu çözemiyor. Kolayları yapabiliyor. Ama ben olasılık bilmiyorum hocam, sıfırdan çalışmam lazım gibi bir yanılgıya düşüyor. Biz de o yüzden kazanım ölçerle bir sorunun hakkını verdik ki daha stratejik bir hamle yapmış ol diye. Peki hocam ilk deneme çok kolay bir şekilde başlıyor. Ben sayfa sayfa denememizi size gezdireceğim. Ama açık bir şey söylemem gerekiyorsa sevgili arkadaşlar, bakın fasiküllerimiz için asla bunu söylemedik. Fasikül daha ihtiyaca karşılıktır. Örnek veriyorum, trigonometri öğrenmek için trigonometri fasikülümüz, fonksiyon için. Bu hafta biliyorsunuz analitik geometri çıkıyor. Çok özel bir program olacak. Limit türev integral için çok önemli. AYT geometri için çok önemli. Ama sen bu kadar değeri veriyorsan bu sınava, fasikülle de bu işi taçlandırırsın. Ama denemesiz olmaz. Çünkü neden? Sınavda da böyle bir 40 soruyla karşılaşacaksın. Bakın bu birinci denemeydi. Özellikle gerçekten dizgi tamamen ÖSYM standardında sevgili arkadaşlar. Bak kapakta ne yazıyor?
Deneme 2. Zorluk bak biraz yeşilin biraz üstünde. Yani çok kolay değil. Yeni nesil soru oranı %55'miş. Orijinallik burada %56. Hocam soruların uzunluğu da %55 diyor. Bak diyor 45 dakika veriyorum burada sana. Bu sınavda diyor TYT'nin ilgili kazanımlardan gelecek soruların birleştirilmesiyle bir genel tekrar yapman amacıyla hazırlandı. Sonra karşına gelen sorularda eksiğini gider, bir sonraki denemeye geç. Bir de tek seferde çöz. Verilen süreyi de aşma. Çünkü neden? Senin gelişimini tek tek izleyeceğiz. Bırak 8 tane boşun olsun. Denemeden sonra çöz. Yine kazanım ölçeri önünde. Deneme 2 bu şekilde gidiyor. Peki. Deneme 2'de, deneme 3'te, deneme 4'te bakın zaten görüyorsunuz. Tamamen ÖSYM ayarında. Bak emin ol. Sınavdan sonra çok konuşacağız bu denemeler üzerine. Yani sınavda şöyle bir mantık sorusu, bak denememizde şöyle bir mantık sorusu, şöyle bir kümeler, şöyle bir kümeler diye açık yürekli söylüyorum. Bunları konuşacağız. Bak geldik 5'e. İlk 4 genel tekrar bitti. 5 ne? Adaptasyon. Neye adaptasyon? Ya hocam artık işte bir sürü şekil uygulamaları, modellemenin tamamen mantığını anlamak istiyorsan ÖSYM'nin yeni sorabileceği soru modelleri var bu denemede bak. Açık yüreklilikle söylüyoruz bunu. Bu kitapta çok orijinal işler var arkadaşlar. Yani ortalama olarak biraz netlerimiz düşer mi düşmez mi? Amacımız bu değil. Bizim amacımız size o ÖSYM'nin soracağı farklı özgün daha önce karşılaşmadığınız soruları göstermeye çalışmak. Tamam mı? Dolayısıyla tamamen ÖSYM sınırları içerisinde kaldık. Netler düşecekse soruyu ilk defa gördüğünüz için olacak. Bak mesela adaptasyon denemelerinde şekil ve şekil uygulamaları bol bol var ve yeni nesil sorulara uyum sağlamanız için bir adaptasyon için hazırlandı. Burada ne var? Modelleme, hibrit uygulama, matematiksel okuryazarlık, nesne soruları. Tamam, normale göre fazla. Yani burada gene ÖSYM standartları içerisindeyiz. Gene bizim problem sorularımız, denklem kurma problemleri, bakın hepsi metinli. Ama burada biraz daha işte efendime söyleyeyim görsel zekadır, tablodur. Olasılık sorularımız çok orijinal arkadaşlar ya. Açık konuşayım yani. Olasılıkta gerçekten çok farklı bakış açıları kazandıracak sorular yaptık. Geometride de zaten rutin hiçbir sorumuz yok. Hani özellikle katı cisimde çok acayip işlerimiz var. Onu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Deneme 6, yeni nesil soru oranı %88, orijinallik %65. Sorular %65 uzunlukta. Yani mesela o kadar uzun bir deneme seni burada beklemiyor mesela deneme 6'da. Bak bu şekilde sayfaları geçiriyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar bunu samimiyete binaen söylüyorum. Mutlaka mutlaka bu denemeyi çözmenizi istiyorum. Bizzat bizden sipariş eden arkadaşlar için de denemenin ücretini şimdiden söyleyeyim arada. 25 TL. Evet, bir like hak ettik. Bu deneme üzerinde daha kapağı eline aldığın an o kaliteyi hissedeceksin. Açık söylüyorum.
Yani o hissiyatı daha kapağı eline aldığında hissetmiş olacaksın. Deneme 7, deneme 8 de bu şekilde sevgili arkadaşlar ve geldik şimdi operasyona. Neyin operasyonu? Sınav operasyonu. Artık burada orijinallik %90, uzunluk arttı, yeni nesil soru oranı arttı, 65 dakika veriyoruz. Ve kazanım ölçerdeki bak ortalamalara bak, daha 5, 6, 7 gibi oldu 10 üzerinden. Bak buradaki bir 8'lik prizma sorusu varmış. Bu arada arkadaşlar geometride biz örneğin çemberden, analitik geometriden, piramitten soru beklemiyoruz. Biliyorsunuz geçen sene sorulmadı. Tamamen bunun adaptasyonuyla hazırlandı. Ve emin olun mesela şu 24. soru gibi ALES'ten bazı soruları nasıl TYT'de sorulabiliyorsa böyle kullanıldı. Yani çıkmış sorulara %10 benzerlik taşıyan sorularımız var mı? Var. Neden var? Çünkü örnek veriyorum ÖSYM her sene kutu sorusunu bizlere soruyor mu? Soruyor. Şu kutu sorusunu soruyorsa demek ki biz bir denememize bunlardan koymamız lazım. Bunların orijinallerinden de ÖSYM'nin daha önce sorduğu soruların benzerinde. Neden? 3 yıl üst üste kutuyu sormuş. Yani ÖSYM sorduğu soruyu bak bir daha sorabiliyor, değil mi? Ya da ALES'ten bir soruyu ama hangi soruyu getireceğini. Önemli olan orada nicelik o. Yoksa her soruyu benzeri tabii ki yazılabilir. Biz hangi modelin karşınıza geleceğini düşünüyorsak onu. Mesela şu 30. soru müthiş bir fonksiyon sorusu. Arkadaşlar yani açık yürekle söylemek gerekirse şu 37. mesela çember sorusu tamamen sadece çemberde bakın özelliği verip sormuşuz. Yani biz de diyoruz ki ÖSYM sorarsa mesela örnek veriyorum iç açıyla yay uzunluğuyla alakalı özelliği verir. Öyle sorar diyoruz. Aynı şekilde analitikte de bak bir eğim sorusu sormuşuz. Özelliği verip sorabilir diye bazı denemelerimize koyduk ama çoğunlukla katı cisimlerde biz bir sözel çizim bekliyoruz. Bir böyle 40. soru gibi bir soru karşımıza gelir diye düşünüyoruz. Neden? Biz ÖSYM prizmadan soru soracak, dörtgenlerden soru soracak, üçgenden soru soracak diye düşünüyoruz çoğunlukla. Ama nasıl? Mesela bizim burada bak sarkaç hareketi, üçgen katlama, katlama döndürme, analitik geometri, prizma, dörtgende alan, özellikle bak öteleme döndürme üzerinde durduğumuz kazanımlar içerisinde. Mesela bak deneme 9'un geometrisinde neler var? Bak daha çok üçgen, üçgen eşitsizliği, özel üçgen, kare yamuk, paralel kenar, çokgen gördün mü? Sadece çember daireden demin gösterdiğim o iki soruyu içine yerleştirmiş olduk. Ya da örnek veriyorum. Deneme 7 için bakalım. Bak deneme 7. Mesela kesin bir soru beklediğim yer üçgende yardımcı eleman kullanımı. İşte kare döndürme, geometrik oran, hibrit geometri kesin. İki tane hibrit geometri gelecektir. Sözel katı cisim kesin 39. Günlük hayat geometrisi kesin. Müthiş bir deneme zaten. Deneme 7 çok iyi bir deneme. Evet sevgili arkadaşlar bak mesela yani şu 39. soru sınavda çıksa niye çıktı demezsin. Değil mi?
Açık yürekli söyleyeyim sevgili arkadaşlar, bu denemeyi çözmeden sınava girmenizi istemem. Yani size de nasıl ulaştırabilirim bilmiyorum. İsterseniz denemeden birkaç PDF de atabilirim. Bakın benim bu konulardaki fikrimi biliyorsunuz, yapımı. Her zaman kitap üzerinden gitmelisiniz ama gerçekten bu denemeden yani en azından deneme kitaplarını alan arkadaşlar dahi birkaç tanesini çözsün. Bunların ayrıntılı çözümlerini ne olur benden dinleyin. Bak bu 12. deneme zaten artık sınırları aştığımız bir denememiz olmuş oldu. Burada artık sorular çok daha seçici, çok daha özel, çok daha kavratıcı, çok daha geliştirici, sayısal mantık problemleriyle falan görsel zeka seni iyice yoruyoruz burada. Buradaki problem soruları da sert. Bakın ÖSYM daha önce sormadı ve bizim kitabımız çıktıktan sonra artık konuşmaya hazır hissettiğim sorulardan biri. 24. soru düzenek dediğimiz soru modeli karşımıza gelecek. Gene denememizde oyun soruları da var. ÖSYM'nin bir tane oyun sorusu soracağını da düşünüyoruz. Hocam düzenek sorusu başka var mı? Sevgili arkadaşlar bakın samimiyetle benim kalemimden çıktığı için söylüyorum. Çok orijinal bir dördüncü sorumuz da burada duruyor. Deneme 4'te. İsteyen durdursun, çözmeye çalışsın. Müthiştir. Benim gözümde tamamen TYT'de sorulacak modellerden biridir. İşte sevgili arkadaşlar baştan sona denememiz bu şekilde 25 liraya da karşınıza gelmiş olacak. Çok orijinal bir iş olduğuna, size çok fazla katkı sağlayacağına ve tam ÖSYM çizgisi içinde olduğuna emin olun. Biz bunu satır satır da YouTube'da anlatacağız ve ondan sonra sınavdan çıktıktan sonra umuyoruz ki iyi ki çözmüşüm hocam ben bu denemeyi diyeceksiniz siz de. Ve dediğim gibi sevgili arkadaşlar size son bir güzelliğimiz de şu. Hocam bir sınıfça alalım, ben bunu kuruma önereyim, matematik hocamıza örnek PDF atayım diyen arkadaşlar yorumlara bıraktığım gruptan, orası bizim denememizin ön sipariş, toplu sipariş WhatsApp grubu. O gruba tıklayın, girin linkten. Toplu sipariş içinde sevgili arkadaşlar tüm kurumlara özel çok ciddi indirimler yapıyoruz. %20, %30 şeklinde. Neden? Tüm kurumdaki öğrenci arkadaşlarınız da istifade etsin diye. O yüzden sizlerden bir ricam var. Denememizin örnek PDF'ini ya da denememizin işte bu kapak resmini arkadaşlarınıza, çevrenize, matematik öğretmeninize, kurumunuza atmanız. Çünkü sevgili arkadaşlar bu deneme 5000 soruluk bir havuzun içinden çekildi. Yani tamam bizim fasiküllerimizin kalitelerini, içeriğini, konseptini zaten biliyorsunuz. Ama bu deneme her şeyden başka. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. www.akçaonline.com açıldı. Artık bundan sonra tüm fasiküller, tüm video eğitimler de orada olmuş olacak. Çok yakında 7 günde müthiş bir olasılık kampı yapmış da olacağız. Ve biliyorsunuz Nisan sonrası da her günde bir konuyu baştan sona tekrar edip sınav tahminlerimizi yapacağımız bir programımız olacak. Son bir ayda birebir sizle çalıştığımız son düzlük adını verdiğimiz bir derece grubumuz olacak. Ondan da içeriklerinden bahsedeceğim. Her gün sabah beraber kalkıp akşama kadar beraber çalışacağız ve her bir öğrencinin bir sonraki günde çalışacağı benimle beraber görüşerek bu kamp programında yapmış olacağız ve sınava tamamen öyle gireceksiniz. Ama şu an önümüzde bu TYT matematik denemesi var. Bunu çözmeden Mayıs'a geçmememiz lazım. Biz de programımızda bir ayda bunu bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki Nisan başı başladığınız gibi düşünün. 1 Mayıs'a en geç bu deneme bitmeli. Ondan sonra bambaşka bir perspektifi paylaşıyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.